Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün arkadaşlar size yeni aldığım petleri göstermek istiyorum. Ciddi söylüyorum. Bakar mısınız? Ah, şunun diamond'ının güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine, şehvetine bakar mısınız? Şehvet. Kafam kaçtı, neyse. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Yanında bir tek bir pet yapmamız arkadaşlar. Aşkımızı geri aldım. Öbür hesabımdaki biliyorsunuz ki ben de bir hesabımı kaybetmiştim arkadaşlar. Oradaki aşk gitmişti ve çok üzülmüştüm. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar aşkın yine aynısını aldım. Allah'tan bu hesap. Zaten Robux'larımı başka bir cihaza taşımıştım. Oradan da onları oraya taşıdım. Neyse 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 neyse. Şimdi evimi zaten gördüğünüz üzere mutfağım bu şekilde. Burada bir adet pizza yapabiliyorsunuz. Burası ise arkadaşlar böyle işte. İşte şurası da yani nasıl desem yemek falan yenir. Burada kahve bir şeyler içersiniz. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar burayı da böyle çok tatlış bir oturma odası yaptım. Ya arkadaşlar her şeyden şu masada olur yani. Sizin evde, <laughs> siz izleyenlerin evinde, sizin dedim çünkü siz benim izleyenlerimsiniz. Sizin evinizde var mı bilmiyorum ama ben bizim evde var ve ben bu eve koymak istedim arkadaşlar. Neyse artık kendi odamı göstermek istiyorum çünkü çok güzel yaptım orayı, çok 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 efsane. Çok tatlış oldu arkadaşlar. Öncelikle evet, şunu ilk gördüğünüz bu nedir diye sorarsanız arkadaşlar bu benim yatağım. Çok tatlış, burada bir tane böyle donatan bir lambam var. Kim şöyle bir yatağım arkadaşlar, şu kral tacı. Valla tam bir yani royal bed'dir yani, royal royal royal. Evet, efsane. Arkadaşlar bununla bitmiyor yani tabii ki de. Biliyorsunuz ki ben sürekli size video çektiğim için şuraya böyle bilgisayarla koltuğumu falan filan koymak istedim. Sonra arkadaşlar şuraya çok tatlış bir bulut koltuğu koydum. İşte dolabım falan filan işte arkadaşlar. Ama size en güzel olan yeri yani pet odasını göstermek falan istiyorum ki. Burada arkadaşlar ben şuradan <laughs> şeyimle çıkayım. Yeni bir dakika. Yeni bugün aldığım bir şey var. Yani biliyorsunuz ki ben normalde ginger cat falan filan almıştım. Şu drone propeller. Benden normalde ginger. Arkadaşlar ama dur. Dur, aha, kapattım. Dur dur dur. Evet. Gelin şimdi şu şekilde arkadaşlar yukarıya çıkacağız. Gelin benimle. Şöyle. Evet. Bu şekilde yukarıya çıkacağız artık. Evet, adam petimiz susadı. Evet, iyi ki gelmişiz buraya. Ay, hayır arkadaşlar, en aşağı geri düştüm ya. Çok üzüldüm. Dur şu aşkı da kapatalım, sürekli hayvan bir şeyler istiyor. Ya arkadaşlar aşağı geri düştüğüme inanamıyorum ya. Öf.
Aşağı düştüm ya. <laughs> Çok üzüldüm. Aşağı düştüm. Şöyle bir Allah dur. Ay yanlış yanlış dur. Şu tarafa doğru gideceğim, dur. Bir dahakine şöyle. Ha, tamam şurada. Oh. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Tabii ben o kadar güzel yatak aldığıma göre benim petlerim de o kadar güzel yatak takmaya gidiyorlar diye düşünüyorum yani. İnsafsız değiliz arkadaşlar. Burada böyle bir tane bir şey var. Mesela ben de kendisi olmasa bile unicorn lambası koydum. Yani de normal bir unicorn yok arkadaşlar ama bize gördüğünüz üzere duvarlarda var unicornlar. Şurada lambası var. Onun Adopt Me unicorn'um. Sonra arkadaşlar şurada unicorn boynuzu şeklinde bir kilim var. Cidden cidden aşık olduk. Yani aşık ettirdik. Mesela ve şurada yani benim yatağım aynısını petlerim de yatağa bakar mısınız? Ben giriyorum. Yani ben bebek olsam yatarım buraya, size o kadar söylüyorum. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne arkadaşlar yani? Şunu şu hazretlerimizi yatırmayalım mı? <laughs> Hazretlerimizi. Şeyi Diamond ya Diamond yere gir. Diamond yerin dibine girdi ama. Utandım mı? Ne oldu? Arkadaşlar gözlere Diamond'ı bir şuraya yatırmak istiyorum ben. Evet, adı da Peacock. Gözlere şu güzelliği, şu zarafete bakar mısınız? Neyse bu acıkmış bizim Diamond'cık. Arkadaşlar evi düzenlerken bayağı bir para harcamışlar. Ve 26 liram kaldı, Allah kahretsin. Eve düzenleyene kadar bayağı bir param eksildi ve ha bu arada arkadaşlar ben bir taktik öğrendim. Yani sizin işinize ne kadar yarar bilmiyorum arkadaşlar ama bakın Nursi'de bir taktik bu. Tabii işe yarar mı yaramaz mı henüz bir şeyimiz yok. Bunu başka bir videoda denemek istiyorum arkadaşlar bu yüzden. Şimdi arkadaşlar bir unicornunuz olsun istiyorsunuz ama olmuyor mu? Aynı bir ben vallahi. Arkadaşlar o zaman ben bu taktik cidden çok hoşuma gitti. Böyle. Şeyin sesiyim şu, Allah kahretsin ya. Ya dur oyunun sesini kısak oğlum dur. Arkadaşlar vallahi. Gerçi yani kısa siz duyacaksınız değil mi? Çok açtım, çok açtım, çok açtım dur. Sakin. Sakin. Sakin tamam. Neyse arkadaşlar. Heh bildiğiniz arkadaşlar buraya gelip burada ben de buna bu arada galiba harbi neon string'leri neon yapacağım. Para geldi süper. Arkadaşlar şimdi şuraya. Bir de aşağı gitsen hızlı bir şekilde git de arkadaşlar hemen göstereyim ya. Üf, sırf şu şeyden video olacak 85 dakika ya. <laughs> 80 de değil 85 dakika olacak.
Abi yeter ya. Tamam git çabuk çabuk çabuk. Heh, arkadaşlar. Şimdi unicorn tabii ben bunun gerçek olduğunu çok düşünmüyorum ama arkadaşlar. Bu arada benim peacock şu. Arkadaşlar, unicorn'a tıklıyorsunuz böyle. Ama gerçekten şey bu. Yalnız arkadaşlar son görevi, bir tane görev yani o kalmış. O da yani böyle şey yeme içme olsa daha iyi olur arkadaşlar. Öyle bir görev bırakın. Yanınızda yemek olsun arkadaşlar. Unicorn'a bir ya da iki kere falan tıklayın. Daha sonra ona o yemeği verin. Sonra unicorn çıkıyormuş. Evet, ben de ilk inanmamıştım ama bunu arkadaşlar deney videosunda kesinlikle deneyeceğim. Ve takipçilerimle bir deney yapacağız. Arkadaşlar, ve biliyorum video çok kısa oldu ama hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.